Geliyorum geliyorum ki hazırlanamadım.
Ben de biraz ortaya hazırlayayım o zaman. Heh.
Gelmiştim ben.
Geldin mi? Orada bir şey yok.
Bebe ha buradaymış.
Orada.
Şunu bir kapatalım. Derken daha fazla açtım.
Şimdi bu yavrumuz yaklaşık olarak 3 yıldır hiç veteriner kliniğine gitmemiş.
Nesi var?
Sebebi de şu, yavrumuz o kadar hırçınmış ki adamları parçalıyormuş.
Uydurmuyorsun değil mi?
Yok gerçekten. En son zaten hani <laughs> gelmeyin gibisine o bakışı almışlar.
Getirmeyin mi demişler.
Şöyle göstereyim.
Anne.
Gördünüz. Tamam, ağır birazcık. Ben geleyim şimdi.
Ama sen çok da tatlısın. Ne yapacağız biz seninle? Adı ne abisi?
Adı yavrumuzun kırmızı tasma, aynen öyle.
Kırmızı tasmalı kedi. Adı ne?
Yavrumuzun adı mı?
Ha?
Çıtır mıydı? Çıtır çıtır.
Çıtır.
Çıtır. Ha, dur bir bakayım da net emin olayım.
Yediği veteriner hekimlerin çıtırtısı mı o?
Evet. Çıtır. En son 3 yıl önce iç dış parazit yapılmış. En son 3 yıl önce karma aşısı, kuduz aşısı yapılmış. Onun dışında tutamıyorlarmış.
Hı hı.
Bence iddialı olmaz, <laughs> tutamayabiliriz şimdi, yalan yok. Vardır bir bildikleri deriz. Yavrumuzun bir genel muayenesini yapacağız. Son zamanlarda tüy diplerinde aşırı bir kepeklenme varmış.
Sana vereyim mi?
Tüy diplerinde aşırı bir kepeklenme varmış.
Heh.
Müsaade ettiği kadar bir bakacağız, değerlendireceğiz. Akabinde yavrumuzun iç dış parazitiyle başlayacağız.
Hı hı.
Sonrasında rutin aşılama işlemlerine devam edeceğiz.
Okey. O zaman bükemediğimiz eli öpeceğiz mi bakalım?
Bilmiyorum.
Ne zamandır böyle veteriner reddi yemiş bir çocuk gelmiyor.
Tamam be. Aa, bir şey yapmadım. Tırnakları sormayı unuttum sadece. Tırnakları bir soralım.
Sen onu sor gel o zaman. Tırnak mı, neşter mi? Güzelliği. Abla el salla. El salla abla.
Aşkım, aşkım, aşkım. İftira mı atıyorlar sana anneciğim?
Çok da sevimli bir şeye benziyorsun aslında ama bakalım. <laughs> Gözler çok da büyümedi.
Anneciğim sen çok tatlısın. Evet anne.
Böyle hırçın hırçın diye geliyor çocuklar, sonra bazen hiç hırçınlaşmayacağı tutuyor. Çocuğun da hakkını yemeyin ya. Göreceğiz bakalım. Bazen bayağı foslarla çıkıyor. Hırçın diye masaya bir koyuyoruz. Değil mi anne? Uslu uslu duruyor. Halbuki başka veterinerle arası uyuşmamış. Öyle çok oluyor ha bu arada. Bize de geliyor çocuklar çok hırçınlar mesela. 10 kere gelmiş deli gibi hırçınlar. İşte şehir dışına çıkıyor, tatile gidiyor. İşte Antalya'da bir veteriner kliniğine gidiyor. Bir haberini alıyoruz ki mesela orada pamuk gibi durmuş falan. Çok başımıza gelen bir şey. Bizim için de geçerli. Diğer birçok klinik için de geçerli. Bazen o elektrik tutmayabiliyor. Değil mi bir tane? Değil mi pembe burun? Ama senin burnun pembe değil, yavru ağzı.
Heh, yavru ağzı mı? Aslan ağzı o be ya. Hangisi be ya? Ay bu Trabzonlu değil miydi bu ya?
Bu arada bu sakin lan bayağı. Dur dur dur.
Şöyle. <laughs> Çok hırçınmış. Tamam. Öyle ya. Onun dışında.
<laughs> Kaç geri kaçtı. Çok hırçınmışı duyunca kaçtı.
<laughs> Evet, ben de kaçayım, siz halledin. Şimdi tırnaklar konusunda belli bir dönemde evde uyurken sürekli tırnaklarını kestikleri için uyur pozisyondayken bizlere çok fazla iş çıkartmayacağını düşünüyorum ama yine tüm tırnakları bir elden geçireceğim.
Anne. Artık uyumuyormuş.
Bakacağım herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Bir dakika, bunu giyersem tutamam.
Hı.
En kötü sahne de bu.
Evet. Tamam, tutulmaz bu, yok mümkünatı.
Dur. O özgüvenli bir çocuk bu geliyor.
Bu çok hırçın. Havluyu da hazırlayalım.
Anne! Ne bu? Üf. İşe giriştik pat diye. Tamam ama sen bayağı özgüvenli çıktın ya.
Çok hızlı oldu.
Al ablası.
Bir daha bassan.
Al.
Tamam.
Aferin. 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 Aferin.
Evet, başlıyoruz.
Bu arada sağlamız.
Omzum ağrıyor.
Bilgin olsun ve yüksek bir özgüven var.
Tamam. Özgüveni varsa kırılabilir mi?
Çıtır.
Arkadan başlayacağım.
Evet.
Uzun. Havlu ister misin? Evet.
Tutacağım ama tutmadan iş yapamayız ki. Sakin olur musun? F-16 kulak. Ha? Sakin sakin. Sevişe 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 yaparız diyecektim. Sen bayağı böyle olmaz ama. Evet. Sen şu boş eldiveni bir al.
Ne haber? Güzel ısırıyor mu?
Oh.
Acıdı mı?
Acıdı.
Acış. Çok acış.
Oh.
<laughs> Bak bak.
Oh. Aynı yer ikinci kez şu an 2-0 yeniyor. Şöyle yapacağız.
Havlu vereceğim.
Sen havlu vermeyeceksin şimdi. Bu havlu kısmını şey yapamıyorum. Kafayı kilitlemem lazım. Sen box'ı yaklaştıracağım. Ben bunu elinden kaçıracağım.
Ha, kaçarken. Tamam.
Derken tutacağım.
Ben çıkayım mı?
Hayır hayır, dur.
Yok. Dur orada.
Box'ı bilmiyor.
Özgüven inanılmaz yüksek. Box max umurunda değil adamın. Adam mı kadın mı? Kız mısın sen? Erkektir bu, evet.
Böyle.
Kafa ve humeruslar bende. Arkaya gel. Tamam bir tane.
Tamam, bitti. Tamam. Bu kadar. Evet. Aa, bunlar hiç kesilmiş değil.
Metin bir sor.
Evet.
Bu çocuk ağzına biz vakit tasma geçirmiş. Ağza baksana, bir joker gibi olmuş.
Aa, gördüm.
Yaklaşma lan, ne yapıyorsun? Çok yaklaştın.
Ne yapacak en fazla?
<laughs> Aman ha.
Burnum düşüyormuş. Neyse, iyi olur. Aa, çok kötü olmuş. Gördüm şimdi.
Gördün mü?
Şimdi gördüm.
Ağzın ki bu çocuğun hırçınlığı ondan, biliyor musun? Samuray'da da oldu ya aynısı. Tamam bırak bırak, bir şey yok. Sen şu eldiveni bir al, onu ye.
Ya vazgeçerse ondan?
Ondan vazgeçerse sıçtık. <laughs> Öteki dolu.
Tamam. Yok bir şey ya.
Sendeyiz. Evet aşkım. Evet.
Tamam.
Au!
Bitti.
Çok güzel ısırdı yalnız. Acayip güzel ısırdı.
Acı var mı? <laughs>
Acı serçe parmağımın ucunu ısırdı.
Au.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu hadi. Sen de.
Bitti. Bitti. Bu kadar, bu kadar.
Bir şey yok. O yaptı, o yaptı, vallahi yaptı.
Şey yaptı. O yaptı.
Sakin ol. Oğlum iyi ısırdın lan.
Evet. Kanıyor. Aha kanıyor.
Kanıyor. Tam tırnak eklem birleşimi yerini ısırdı.
O da benim gibi.
Abo.
Nasıl?
Anneciğim ama nefes nefese kaldın.
Oy, kıyamam sana.
Biraz dinlen.
Şimdi deriyi görmem gerekecek.
Şu göbeği biraz eritsen. Deriyi görmen gerekecek.
Diplerine kepeklenme varmış da bayağı.
Tamam sen gör, biz çıkalım.
Tamam, ben göreyim. <laughs> Havlu atacağım üstüne.
Ama nefes nefese kaldın.
Havlu atayım.
Yok. Arka patiyi tutacaksın, öyle göreceksin.
Arkaları tutacağım o şekilde zaten şey gezdir, fener gezdireceğim sırtında.
Tamam da önü tutacağım.
Tamam, sen tutacaksın.
Sen tutacaksın demedim.
Havlusuz mu tutacaksın?
Havlusuz tutacağım. Yapacak yok, bu çocuk ısıracak.
Sırtında gezdirirken çok delirecek, çok fena ısıracak.
Tamam, yapacak yok. Sen arka patiyi sağlam tutarım diyorsan sıkıntı yok.
Sen bilirsin. Valla ben sağlam tutarım. Bana şey, eldiven giymedim, rahat tutarım.
Tamam peki. Aferin. Bu arada muayenelerinizde neden eldiven giymiyorsunuz falan diye soranlar olmuş. Elden kayıyor bazı çocuklarda. Yani sonrasında eller yıkanıyor, dezenfekte ediliyor vesaire. Tabii ki hijyene dikkat ediliyor.
Ne yapıyorsun orada?
Sercan <laughs> gel gel oradan izleme.
Tamam mısın?
Dur. Şimdi. Çok tüy dökülmesi var ama ben kepek görmedim hiç.
Yok, bu stresinden.
Stres çok fazla.
Diplerde var şimdi var.
Uf, senin kol ne güzel çizilmiş öyle.
Ne?
Nasıl serçe parmağım uyuştu ha.
Batını bir göreyim. Aa, hayır. Hayır.
Sakin ol musun? Bak enseyi tutmuyorum. Kafanı tutmuyorum.
Ya şu mamanın güzelliği.
Bir el ense çektim o kadar.
Royal Canin ya. Reklam vermiyoruz değil mi? Yapıyor muyduk?
Reklamda ya, kaliteli mi kaliteli.
Kaliteli mama yani, güzel. Evet.
Biz reklamını yaparız.
Aferin.
Reklam karşılığı para almayız.
Tamam. Bakayım. Tısla, tısla, tısla.
Ağzını bir aç.
Açayım mı? Yok, sen el atma, el atma.
Sakın, sakın sen Tamam, hafif bir gingivit normal.
Dışarıdan el sokmayın da. Şu an çok sinirli.
Evet, şuradaki o dediği yara tamam. Güzel.
Ağız kenarları kötü olmuş ama çocuğun.
Aha. Evet.
Rimauris. Şuraya baksana, yarılmış Rimauris.
Hayır. Hayır. Aha. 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 Ha. Tamam.
Aşı maşı bir şey.
İç, dış parazit, iç dış.
İç dış. Tamam, da anlatacağız.
Düzeltmem lazım. Arkayı bırakayım mı?
Bırakma, bırakma. Çok kuvvetli kız. Sen de. Tamam bir tane. Tamam aşkım. Evet. Ama senin götünü yemedim bak.
Geç.
Neden? Çünkü korkuyorum.
Box'ına girebilirsin. Koş bakalım.
Ha, hiç de koşmaya niyeti yok yani.
Hayır.
Oho.
Aferin. Bu kadardı.
Au.
<laughs> Acış, çok acış.
Şş, gel gel. Burcu.
İki kat eldiven bu arada. Şöyle göster bak, iki kattan girmiş.
Aha da kanım yerde kaldı. Şurayı da ısırmış da delememiş. Bak 2-3 farklı yerlere sapladı.
Şimdi <laughs> şu havalandırmayı bir açabilir miyiz?
Açayım.
Çıtır çıtır kaydı girilmiş.
Hocam tamam mı?
O da tamam. Bir hırçın kediyi gördük, izledik. Haydi kendinize iyi bakın diyoruz. Getir kamerayı. Alıyoruz böyle.